Çok hızlı olduğu için anlatmak gereği duydum arkadaşlar. Aşağıda öyle bir kalabalık var ki Fast Track'ten geçmek zorunda kaldım. 10 dakika sonra kapı açılacak. Belki Starbucks'a gidip
Uçağa gelmeleri önemli
kahve içecek vaktim bile olmayabilir. Kalabalığı görüyor musunuz?
Attention please.
Hatta sizi şöyle yapayım.
Anadolu Jet Airlines flight number TK7882
Kalabalığı görüyorsunuz. Bosna Havalimanı'na inmiş bulunuyoruz. Shuttle servisi 1 saat 10 dakika dediği için biraz yürüyerek normal şehir içindeki otobüse bineceğim. 10-15 dakika yürüme mesafesinde bir otobüs varmış. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Yürümeye başladık. Bu arada 200 lira para verdim. Aldığım paralara bakın. 200 liranın ederi. 18 neredeyse Bosna markı. Havalimanından çıktık arkadaşlar. Yürüyoruz. Gördüğünüz gibi.
İleride bir otobüs durağı var, olmadı. Şehir otobüsüne bineceğiz. Vaktimiz var. Gelmezse de havalimanına dönüp shuttle'a binelim. En azından biraz yürüyerek vakit geçirmiş oluyoruz. Bu arada kendimi de çekeyim. Hep yolu çekmiş olmayalım. Pasaport polisi tek kelime bile bir şey sormadı. Hiçbir şey istemedi. Direkt mührü vurdu geçti. İki tane kadın vardı pasaport polisinde. Onlar bayağı rezervasyon falan soruyordu. İlk kabinde bir tane erkek pasaport polisi vardı. Hiçbir şey sormadı. Sanırım Bosna Hersek'i transit kullanmak için, transit geçiş için kullanıyorlar. Böyle bir tane troleybus geçiyor arkadaşlar. Bizimkini bekleyeceğiz. 31'eydi galiba. 1.6 Bosna markına hemen yan tarafta bulunan bu bakkal gibi yerden bir tane şöyle otobüs bileti aldım. Otobüsümüzü bekliyoruz. Gençler, Bosna Hersek Saraybosna'ya indik. Gelişmeleri size anlatayım. İndikten sonra şehir merkezine gitmek için bizim Havaş gibi otobüsleri varmış. O otobüs 1,5 saat sonra kalkacak dediler. Bir de şehir içinden de normal halk otobüsü, metrobüs gibi ulaşım araçları varmış. En azından bekleyene kadar onu bekleyelim dedim. Yolda <laughs> herhangi bir tane otobüs durağında durdum. Ama oradaki gelen geçene sordum. Hiç kimse İngilizce bilmiyor. Tek kelime İngilizce yok. Neyse oradaki bir kadına Baş Çarşı dedim. Buranın meşhur yeri Baş Çarşı'ymış. Bizim Ayasofya gibi. Burası doğru değil demeye çalıştı, el işaretleriyle anladım. Neyse en sonunda <laughs> kıyamadı herhalde. Şey yaptı, aldı. Yolunun üzerinde beni götürdü. Otobüs durağına bekletti. Neyse oradan da geçecek, sonra sonra hangi otobüs olduğunu öğrendim. Bizim otobüs bayağı bir gelmedi. En sonunda birkaç turist gelince kendi yerel dilini konuşan halkla anlaşabildiler. Normalde 103 numaralı otobüs bekliyorduk. Troleybüs diye geçiyor normalde. Ha, ben otobüs diyeceğim. Söylemesi zor çünkü.
103'ü beklerken bir yarım saat oldu, 45 dakika oldu. Sıkıldım iyice. En sona baktım 107. Sürekli geçiyor 107 numara. 107 yakında geçiyormuş. Şimdi indik 107'den. Yürüme mesafesinde gidiyoruz. Bir tane cevapici var. Daha önce Google Maps'ten işaretlemiştim. Yol üstünde onu yiyeyim. Otele giriş yapayım. Size de birkaç yer çekeceğim. Görmüş olursunuz. Haritaya bakarken şeyi gördüm. Latin Köprüsü diye. Tarihi bir anısı var o köprünün. Onu da size anlatacağım olmazsa. Şimdi kırmızı ışık yanıyor ama biraz da çevreyi göstersem size nasıl olur. Kameranın arkasını çevirdik. Kırmızı ışıkta beklerken size biraz şehri tanıtayım. Şu karşıda gördüğünüz Ziraat Bank. Ama Türkiye'deki gibi şeyini çekemedik, parasını çekemedik. Kartı ya kabul etmedi ya para yoktu, para vermedi. Havalimanından TL bozdurdum. Size göstermiştim zaten, görüyorsunuz. Bozuklukları. 200 lira 3-5 parça metal para etti ancak. İlerledikçe size gelişmeleri anlatacağım. Şimdi Bosna böyle. Evet arkadaşlar merhaba. Şu an Miljacka Nehri'nin üzerindeyiz. Hava İstanbul'dan gayet güzel. İstanbul'da felaket nem var. Şu an burası serin ve çok güzel bir hava var. Arkada bir tane damatla gelin çekim yapıyor. Şöyle yavaş çekim şeklinde de size gösterirsem Miljacka Nehri'ni. Saraybosna'nın içinden geçen bir nehir. Şu an sağ tarafımızda kalan yer Baş Çarşı tarafı. Burada gelin ve damat çekim yapıyor. Gördüğünüz üzere her yerde minareler var. Şurada kale gibi bir bina var. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkamda gördüğünüz evler Odunpazarı evlerine benzemiyor mu? Çok benziyor. Değil mi? Şimdi biraz bir kısa yürüyüş yapacağız. Yürüyüş üzerinde birkaç önemli Saraybosna'nın tarihi yerlerini göstereceğim size.
Şurası da benim kaldığım pansiyon. Güzel yapılar var. Hadi gezelim. Bir tane konvoy geliyor şansımıza. Çekebilirsem size konvoyu da çekeyim. Ne konvoy olduğunu bilmiyorum ama. Düğün konvoyuna benziyor sanki. Kültürlerimiz benziyor. Damat indi. Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Bu önümüzde sol tarafta görmüş olduğunuz köprü 1914 yılında Avusturya Macaristan Veliahtı'nın bir Sırp tarafından öldürülmesiyle Birinci Dünya Savaşı ortaya çıkmıştı. Tarihi bir anlam ifade ediyor. Öldürdüğü yer de görmüş olduğunuz müzenin hemen ön tarafı. Biraz yakın çekim yapalım. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı noktadayız şu an. Latin Köprüsü diye geçiyor köprünün ismi.
Şu an Latin Köprüsü'nün üzerindeyiz. 1914 yılında Avusturya Macaristan Veliahtı'nın ve eşinin Sırp tarafından öldürülmesiyle Birinci Dünya Savaşı burada başlıyor. Şu müzenin ön tarafında öldürüldüğü söyleniyor. Latin Köprüsü'nün üzerindeyiz.
Sad je mene Anela je pričala.
Sönmeyen ateş anıtındayız arkadaşlar. Savaşlarda ölen insanlar için ateş hiç sönmediği söyleniyor. Bosna'da gezimize devam ediyoruz.
İleride bir tane McDonald's var. Menülere bakalım mı? Az ileride bir tane daha McDonald's var. Az önce videoyu kapattığımda McDonald's'a girdim. Fotoğrafı koyarım. Menüler yaklaşık 10 mark. 10 mark da yaklaşık 5 euro yapıyor. Bir McDonald's menü yaklaşık 90 liraya denk geliyor. Değişik menüleri var. Paylaşacağım resimleri. Market videosu çekmemize izin verirler mi? Ne dersiniz? 1,5 litre Bosna suyunu 1 mark 5 sente aldım. Az önce kahve içtiğimde 2,5 mark almışlardı. Marketlerde fiyat açısından daha avantajlı. Video çekmedim içeride laf söylerler diye. Ama fiyatlar Türkiye'den çok ucuz. Muz sanırım 2 marktı, düşünün. 2 mark 1 euro yapıyor kilosu. Bir tane Bosna Parkı'nda yürüyüş yapıyoruz şu an. Şunlar mezar taşı gibi duruyor ama emin değilim.
Evet arkadaşlar, burası mezarlık. Haritadan da baktım gelirken. Mezarlığın ön tarafında anıt gibi yapmışlar. İki tane anıt var. Bir tanesi şu ortada, bir tanesi şuradaki az önce gösterdiğim anıtlar. Milya Nehri'nin etrafından yürüyerek biraz şehri keşfetmeye çalışalım. Osmanlı'dan kalan mezarlar mı acaba? Sarık gibi duruyor sanki. Sanırım bu da savaşta hayatını kaybedenler. Sarajevo yazısının orada bir tane resim çekiyor. Bir tane caminin bahçesinden geçiyoruz. Büyük ihtimalle bunlar da mezarlar. Şurada bayağı bir mezar var. Bosna'nın her tarafında cami görebiliyoruz. Daha yakından gidip biraz camiyi inceleyelim istiyorum.
How bad a girl was you?
Evet, camimiz burada arkadaşlar. Cami 1561 yılından kalma bir cami. İskender Camii diye geçiyor.
Karşı taraf biraz tepelik. Şu gelen troleybüs olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Anlattım ya da anlatacağım. 107 numaralı troleybüs. Havalimanından bir 10 dakika yürüyerek, buna binerek Başçarşı'ya yakın bir yere gelebilirsiniz. 1.60 Bosna markı. İçeride validatörler olacaktı şuradaki. Gördüğünüz turuncu. Aldığınız bileti orada onaylatmayı unutmayın. Ya nehrinin etrafından yürümeye devam edelim. Yolda yürürken fark ettiğim bir şey paylaşacağım sizlerle. Bir çocuk parkı görüyorsunuz. Etrafı tel örgülerle çevrili ve şurası yol, araçlar geçiyor. Bu şekilde olması lazım zaten ama bizde Türkiye'de asla göremiyorsunuz. Her yerde Türk markası. Türkiye bayağı etkili burada demek ki. Yürümeye devam. Şehri keşfedelim. Suyu hatırlıyor musunuz? Altın ödül almış. Türkiye'nin en kötü kaynak suyu bundan kat kat lezzetlidir.
Gezimize devam ediyoruz arkadaşlar. Latin Köprüsü'ne tekrar geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı nokta olarak biliyoruz burayı. Turistler anlatıyorlar. Karşıdaki müze ve Latin Köprüsü.